Yeni bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Şu anda Semen Yaylası'ndayız. Güzel etkinliğimiz olacak. üç tane ödüllü yarışımız var. üç üç tane parkurumuz var. Üçünden de geçen, daha doğrusu her biri beş yüz T L'lik parkurlar, yakıt şeyimiz var. Buradan Bodur'a selam söylüyoruz. İrfan Bodur'dan alacağız yakıtı. beş yüz liralık hesap açtırdım ben orada. Bu burada akisi kırmadan gitmeyecek.
Ben burada birazdan şu Amerikanlar var ya, şu Amerikanlar, Emre Usta'ma saygılar. O hariç. Birazdan hepsinin içinden geçeceğim. Hem de M T ile. Bakacağız ikinci vites ne olacak? Şu Amerikanlar, A T lastikliler. Göreceğiz. Öyle değil mi ustam? Biz bu işi, biz bu işi dün öğrenmedik. Yaklaşık on yıldır yapıyoruz.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Biz bu işin keyif kısmındayız dediği gibi. Halil kardeşime katılıyorum. Kardeşim, eğer rahat, eğer rahat edemezsen ileride yeşil bir kanal aracımız var. Oraya gel. Biz seni götürürüz. Tamam mı kardeşim?
Bir şey söyleyebilir miyim?
Allah'a emanet.
Arabayı getiriyorum. Burada oynuyor, oynuyor, oynuyor. Arabayı kırıyor. Yine geri dönüşte arabayı götüren benim kırık gene. Yan tarafta horul horul horluyor. <laughs> Böyle bir şey görmedim.
Kardeşim sen söylesen ben ne yapayım?
Üç tane, üç tane videosu var elimde. Ha bu gacır gucur ediyor. Araban gacır gucur ediyor sen. <laughs> Evet, videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Şimdi bak, benim arabamın da lastik yok. Benim arabam B F. Sus bir, bu değil, benim arabam C F, benim arabam H F. Yok öyle, yok böyle, yok benim arabam buradan kayar, yok benim arabam sağa düşer, yok benim arabam sola düşer diyen yola orada çok uzaklaşmadan dönsün Aydındere'den Bulancağa, oradan Giresun'a.
Sağ diyor Kerim. Adam haklı.
Hiç şey yok.
Adam haklı.
Hiç şey yok. Buraya oynamaya geldik. Burada en çok Kerim oynar. Bak seyret şimdi birazdan.
He, oynar oynar. Hayırlı günler. Gelir, gelirken bile anasını hemen arkada tım tım arabama bir şey olacak diye.
Bak.
Kerim abi burayı yer yer.
Dün dün Çağlar, dün Çağlar burayı yedi.
Kerim abi burayı yer.
Evet evet, Çağlar dün burayı yedi. Bak burada gördüğünüz etaplarda her yeri yedi. Sadece şurayı yemedi. Orada da tamponu bıraktı, yedi saydık.
Orada da kalmadım. Yine de kendim çıktım.
Ha yine de kendi çıktı ama tamponu bıraktı.
Bir kere daha bakabilir miyiz Çağlar şuraya?
Arkadaşlar hedef tepe.
Ender.
Evet, en düzlük sol taraf. Yok, kestirme yok.
Marsupilami canlandı.
Tek yol burası.
Heyecanlandım. Adam tokadı.
<laughs>
Burada kestirme yok. Tek yol burası. Bak ikide gir, ikide. Ağır ikide gir. Niye gaz kesiyor araba? Tamam, tekrar gir. Doldur arabayı. Arkadaşlar merhaba. Giresun Karagöl Dağları. Semen Yaylası. Dayız iki, dört, altı, sekiz, on, on bir araç.
Az telsizini ver. V K tam arkasına al onu. V K. V K sesim geliyor mu? Drone'u arkaya al, drone'u. Arkaya al abi, arka. Kerim abi. Arkaya al, arkaya. Arkasından al.
Ben anlamam. Birinci ayağıysa ne kırk kilo ya.
Az geri gelse ya.
Abi sağ sol yapsana şu direksiyonu.
Bak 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 bak. Gel geri. Selçuk. Hadi haklısın, gitti. Ama ben var arabada. Arabada akis var. Gelsene. Çık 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 çık.
Akis mi kırdı?
Yok yok.
Ha. Ulan adamı korkutmayın ya.
Daha var var kırmasına.
Selçuk kork. Haydi. Lan şurada izden çıkmasam var ya, araba kendini sağa atmasın, soldan gitsen olacak o iş.
Arkadaşlar burası size düz geliyor ama.
Bir tek bak, sadece freni bırak. Az bir şey freni bırak.
Selçuk az bir şey geri gel böyle ol.
Tamam.
Bir santim bir geri bana gel arabayı.
on santim. Az daha, az daha, az daha. Tamam gitme, tamam.
Kete canlandı da. Abi sağdan vur.
Devam et. Bizden ağrı devam et abi. Gel geri. Ben daha böyle kasılan bir araba görmedim. Gel geri. Şimdi bir daha Serkan abi. Hop.
Vurduktan sonra hop. <laughs> Hani adama gel gel derler ya. Vurur ya hop.
Serkan abi. Vur abi, buradan vur. Vur olduğun yerden bas gaza. Asıl, asıl, asıl. Bas, bas, bas. Bas. Ya, bu ne ya? Gel.
Geri gel az bir şey kanala at, oraya aşağı düşürmesin. Kanaldan devam et Serkan abi.
Bas bir daha abi. Devam et oradan, devam et, yürü.
Sağ, şey soldan soldan sağa vurma. Soldan vur. Sağa hiç şey yapma, arabayı yatırma.
Ustam ne oluyor? Ikınıyorsun sen.
La gitsene tepeye, daha ne buraya geliyorsun?
Dayı. Dayı. Yok yok. İn aşağı tekrar vur.
Karadeniz'e çavuş lastik sattım, kendim de çavuş yok amına koyayım. Hani size kadar geldi mi? Hani zirveye yerleş, şurada otur kardeşim. Zirveye yerleş, şurada otur. Ömer abi yerleştim, eti gönder de ısıtayım ben burada. Kardeşim ben senin yerinde olsam var ya, dört bir beş ilerleyelim. Onu bekliyor, çıkacağız, kanalı gönderin. Çavuşlar oradan gelecek, A T'ler ben getireceğim A T'lere. Diğer ya alırım.
Aha!
Şimşek geri gel, Şimşek, Şimşek geri gel, Şimşek.
Sen ne yapıyorsun ha?
Sen kendin kanal mı zannettin koçum?
Buraya gidiyordum valla. Güzel ne oldu bu?
Çorta gitti.
Bunlar.
Bekir o Bekir çöp gibi.
Bunlar benim ya.
Dik al dik, Selçuk dik al, sen dik al.
Dayı sen buraya biraz söz bırakın.
Dayı.
Atalar ne demiş? Dibini görmedin. Gölet dal
Oo, devrilme şansı yok.
Sollu ileri al, sollu.
Emre abi, hadi abi.
Yani aynen. Kendin ayrıntı olsa çok merak edin Tolga abi.
Geri gel. Geri gel, geri gel.
Abi tansiyon yükseldiği zaman daha gözüm görmüyor benim.
Gel geri gel geri gel. Gel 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 az daha gel.
Devrilmesin gel.
Vur.
Az daha geri gel, geri gel.
Az daha gel. Geri gel, geri geri.
Ya çıkacak amına koyayım.
İleri al bakayım.
Gel geri, gel geri, gel geri.
Kırar kırar bu şekilde kırar.
Değil mi araba?
Zorlama çekelim zorlama.
Çağla sen dokuz yaşında mısın ya? O da araba devrilir kardeşim ya.
Hazırdı.
Ben çekeceğim şunu.
Lan Çağlar, at geri seviye al ya, geri seviye al. Abi gitmiyor ki. Ama herhalde kırıldı bak.
Çağla sakin bir oradan aşağı in ya.
Akis
Ne akisi? Çabuk bakayım.
Yok.
Bırak bırak basma.
Tamam oradan bir
Niye?
Yok yok.
Niye çekelim seni? Niye çekelim seni? Zorlama zorlama çatırıya. Atay. Çatırıyı niye soruyorsun?
Dayı vinç var mı?
Evet. Gel gel. Bak geri gel Selçuk.
Kurtarıcı geldi.
Evet, adam nasıl geliyor görüyor musun? Pa, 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 pa. Yani içeri.
Resmen dalga geçti. Resmen resmen. Yıldızla dalga geçti. Çekiyor mu?
Çek haydi çek. Oğlum dondum, haydi çek. Oğlum kıracaksın, yapma.
İleri gelmeyeyim araba.
Herkese nasip olmaz ki.
Tabii tabii.
Sen niye o kadar yavaş girdin oraya?
Şu anları çek dayı, şu anları çek.
Araba yan yattı sandım lan.
Mapa orada sağda. Sağda mapası.
Lan iki tarafta da var.
Abi.
Ha. Abi vinç tehlikeli diyor dayı. Terse mi taksaydın?
Yok yok. Az bir şeyleri alsa yeter ya. Gaz ver Selçuk.
Bu görmediğim köyler kalma. Anasını satayım. Ben yalandan malzeme.
Bas bas bas.
Ne oldun sen?
Ha?
Ne oldun?
Krallar da bir gün yardıma mı ihtiyaç duyarlar ya.
Konuşamıyorsun ki. <laughs> Konuşabilsen neler anlatacaksın da. İlker!
Evet, bir organizasyonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Semen Yaylası'ndaki Sedat abimize buradan selamlar. Çok güzel bir organizasyon oldu. Sedat abi, Ömer abi bu işin öncülüğünü yaptılar. Hayatımda ilk defa Semen'i gördüm. Arkadaşlar da aynen bu şekilde. Bu organizasyon tam iki senedir planlanıyordu. En sonunda yapıldı. Evet, ödülleri az sonra soracağız. Kimlere alacak, kimler almayacak. Ondan sonra zaten devamını bakmış olacağız. Ufak bir yolumuz var. Buradan Bektaş tarafına gideceğiz. Oradan Kulakkaya, Kulakkaya'dan Dereli yapıp herkes evine geri dönüş yapacak. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Onu içeride YouTube'da kabul etmiyorlar. Başka etmiyorlar. Etmiyorlar değil mi gene?
<laughs> Anlat.
Niye ilk ben?
<laughs> Anlat.
Neden?
Az daha yakın çek adamı, az daha yakın çek. Dokunma dokunma.
Anlat.
Ne anlatayım?
Nasıl geçti?
Bugün Semen Yaylası'ndan çıktık. Karagöl tarafına devam ediyoruz. Şu an yemek molası verdik. Siz bizi biraz mağdur etse de devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Sağ olsun abinin birisi bize kapısını açtı.
Anlat.
Çek al çek.
Ne anlatayım?
<laughs> Oh.
Evin kapısını rehin aldık. Yemek mi yiyoruz? İnşallah biri bizi görmez mi diye bir şey yapıyoruz. Burada umut ediyoruz ama Allah büyük. Bu arada yemek çok güzel.
Kavurma boğazıma dizildi, konuşamayayım. Az sonra anlatırım ben.
Ödülü kim aldı?
Hı?
Ödül kimlerde?
Hayır aldı ya.
Halil İrfan Bodur'dan beş yüz liralık gaz alıyorsun kendine.
Benzin değil miydi o?
<laughs> Gaz alıyorsun.
Oğlum az yemeğimizi yiyelim de öyle çek. Ağzımızda lokmayla bizi çekip.